Herkese merhabalar. Ayna Tarot'a hoş geldiniz. Bir aklımdaki kişi açılımı. Gerçi bu sıralar kaydedip YouTube'a aktarmakta sorun yaşıyorum. Ancak bir kere daha denemek istiyorum. Aklımdaki kişi açılımı sonrasında istek ricaların farkındayım. İstenen sıralamaya göre onları da aktarmaya umuyorum devam edeceğim. Ancak şöyle bir içimden önce akan gerçekten de aklınızdaki kişilere odaklanmak, deste seçmeli olacak şekilde iki tane deste hazırlayacağım. Süreleri yorumlarda bulabilirsiniz. Keyifli, güzel, verimli bir açılım diliyorum. Ben vakit kaybetmeden desteleri hazırlamaya başlıyorum.
Evet, desteler hazır. Bakalım aklınızdaki kişiyi sizinle alakalı ve mevcut enerjilerinde anlayabilecek miyiz? İlk destemiz ve ikinci destemiz. Seçin ve çekilin. Aklınızdaki kişiye niyet edin. <clears throat> Bir yudum bir şey içsem olur. Bir saniye. Pekala, ben karar verenlerle, ilk desteği seçenlerle başlıyorum yorumlamaya. Hoş geldin. Aklındaki kişiye niyet et, bir anı canlandır. Ben de zamansız bir zamana, kolektif ve bütünün hayrına, işaretleri doğru okuyup sizleri doğru yönlendirmeye, bana izin verilen ölçüde ve müddetçe niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum.
Hadi başlayalım. Aklınızdaki kişi, ismini söyler misin eğer müsait bir ortamın varsa veya içinden de söyleyebilirsin. Bakalım şu an hangi dönüşümlerde bu kartları bunun için çekmiştik. Kendi merkezinde hangi dönüşümde korumaya almış kendini bu kişi? İçinde çatışan, etrafında çatışan tezat durumlar var ve kendini ifade edemiyor olabilir. Bu sıralar kendi kabuğuna çekilmiş olabilir enerji olarak, daha iyi anlayacağız. Sizinle alakalı duaları var, sizinle alakalı dilekleri var. İyi bir enerjiye geçmek istiyor, güzellikler olsun istiyor. Bunu da <laughs> anlayacağız. Bakalım ne konuda dua ediyor. Ve aslında hazırlandığı dönüşümle bunu anlayalım. Ölçülülük. Şimdi bu kişi istediği ortamı oluşturamıyor olabilir. Kendini böyle kısıtlanmış, çaresiz, aslında hani doğru zamanı, doğru yeri, nerede ne yapması gerektiği biraz şaşırmış ve hani denk getirememiş bir enerjisi var bana geçen. Biriyle beraber uyumlu hissettiği, tamamlandığı, aynı tarafta olduğunu hissedemiyor. Bu herhangi biri de olabilir. Ancak sizinle alakalı dualarını da oradaki dualı durumu da anlamak için bir aranızdaki etkileşime bakalım. Neymiş duaları, ne konuda kendini korumaya almış ve ne konuda ölçülülük, denk düşmeye, tamamlanmaya hazırlanıyor. Ters yorumlamayacağım hiçbir kartımı. Bu kişi size kendini kanıtlamak, iyi göstermek, içindeki gücü, yeteneğini kendini ortaya koymak istiyor ama kendinden daha beklentisi yüksek biri. Yani hani mevcut yeteneğini, başarısını beğenmeyen birinden bahsediyoruz burada. Ve unutmaya çalıştığı maskeleri var. Bırakmaya çalıştığı maskeleri var. Sizinle alakalı özellikle. Burada korkularını giderecek, kaybetme korkusunu aşabilecek kadar aslında doğru kararı verme konusunda, sizi de etkileme konusunda anlıyoruz ki odaklanması var açıkçası. Hani bırakması gerekeni bırakacak ve edinmesi gerekeni hayatına edinecek ve endişeli de geliyor. Yaptığı hatalar var. Kendini olduğundan farklı göstermeye çalıştığını burada anlıyoruz. Çok boş vermiş geliyor olabilir veya siz onu alelade, başına buyruk görüyor olabilirsiniz. Ancak içinde kaybettiği yetenekli bir tarafı var. Bunun da ne olduğunu birazdan anlayacağım ben kartlarla da. Ve bir aşkı kaybetmek istemeyen de bir durumu var burada.
Yani iki karpuzu bir koltuğa sığdırmaya da çalışıyor olabilir burada bana geçen enerji. Aynı zamanda hani hem kendini özgür, bağımsız ama insan kendini tanıyamadan, anlayamadan başkasını da sevebilecek, başkasına da değer verebilecek bir durumda olamaz. Burada iki yolculuğu beraber götürmeye çalışıyor ve çok maske takıyor. Neden bu kadar maske taktığını açıkçası anlamak istiyorum. Aa, burada iki tane daha kartı varmış peki. Ters yorumlamayacağım hiçbir kartımı. Çok yorulmuş bir enerjisi var. Daha doğrusu yani sürekli başkaları için uğraşmış bir enerjisi var. Kendi yolculuğunda ya da kendiyle yüzleşmekten aslında geri durup sürekli kendini meşgul eden de bir durumu var. Bu ona zor geliyor olmalı. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. İyi, huzurlu bir aile ortamı yok burada maalesef. Kendini güçlü ve iyi hissedemiyor. Edinmek istediği mal, mülk, araç, bir güç var burada. Kendini o raddeye gelmeden iyi hissedemediği içindir ki burada doğru kararı vermekte de zorlanan birini görüyoruz. Özellikle de sizinle alakalı. Pekala, duygu ve düşüncelerine bakalım. Biraz maddiyat da geldi açıkçası burada ama kendini de güçlü ve iyi hissetme onun için önemli. Burada kesinlikle kendi içindeki kaygılar, alışkanlıkları, takındığı maskeler, kaybetme korkusu yüzünden biraz çekimser kalmış biri var. Peki devam edelim. Duygu ve düşünceleri. Para biriktirmek isteyen bir durumu var. Evet, güce gelmek isteyen, para biriktirmek, maddiyat, hani bir yatırım yapmak veya bazılarımız için bu tasarılarda büyük şeyler yapmak istiyor açıkçası. Ve yine bir şifa kartı, büyücü kartı geldi. Bu kişi kendinden yeni, yetenekli, daha iyi, daha iyicil birini çıkarmaya çalışıyor sizinle de alakalı. Ve duygularından aslında mevcut duygularından uzaklaşmaya çalışıyor. Özellikle de başarısız olmayla alakalı ciddi bir onu aşağı çeken bir durum var. Bu kişi asla başarısız olmak istemiyor şu sıralar. Bu yolculuğun size doğru olduğunu söylemek mümkün. Aşıklar kartını da görmüştük. Düşüncelerini daha iyi ifade edebilecek şekilde sizinle de bir yolculuğa çıkacak, yeni bir yatırım, yeni bir dilek başlangıcı burada sağlayacak durumda geliyor açıkçası. Daha iyi anlayalım. Mutlu mu? Mutlu, evet. Bu kartın <laughs> enerjisi bana doğmuştu, içime doğmuştu. Çok güzel geliyor. Ev gibisi yok.
Güzel bir deste. Herkese <laughs> tavsiye ediyorum. Çünkü açmadan destenin enerjisini getiriyor. Burada şimdi. Bu kişinin biriyle kök salmaya, biriyle bir birlik, bir grup, bir yuva, bir aile oluşturmaya hazır olmadığıyla aslında yüzleşmesi var. Açıkçası mutsuz olmaktan gerçekten korkan biri ve bir yandan da mutluluğa, yani bu kök salmaya da aşırı ihtiyacı olan biri ve onu bu umut aslında mutlu ediyor. Yani sadece bunun ihtimali dahi mutlu ediyor. Sadece gelen enerji alışık değil bu duruma. Yani hani biriyle mutlu olma, mutluluğu oluşturma gerçekten alışık gelmiyor. <clears throat> Geçti bana enerji. Peki ne bekleyebiliriz? Önce bunları soralım. Bu kişiden ne bekleyebilirsiniz? Keşif, keşfedeceği <laughs> şeyler, evet. Ruh eşi bağlantısı. Yani size doğru çekimlendiğini keşfedecek. Ve sonrası için de aslında bir kart çekmek istiyorum. Buradaki yetim hissiyatı ve sizin beraber potansiyeliniz. Bunu anlayalım. Buradaki yetim hissiyatını nasıl giderecek? Giderebilecek mi? Nasıl giderecek? Giderebilecek mi? Dönüştürebilecek mi? Evet. Zaten önceki kartlarda da hani bir dönüşüm ve o kadar büyücü kartı gelmişti. Ölçülülük korumaya almıştı kendini. Bu kişi içinden daha güçlü, sürünün lideri olabilecek birini çıkartacak. Buna hazırlanıyor. Bilinçte, fikirde bu net bir şekilde düşüncelerinde hissedebileceğiniz bir durum. Bilinç üstüne çıkmış bir durum. Sizi neler bekliyor? Yani sizin çekimlenmenizden. Odaklanalım, odaklanalım. Şu gelmek istiyor peki. Büyük başarı geldi. Beraber bir kutlama, bir şeyi kutlayacak olabilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçecek olabilirsiniz. Her ne seviyedeyseniz. Ancak burada güzel kutlanacak büyük başarılar var. Ve bu kişinin de başarılı olmak istediğini hatırlıyorduk. Şu ikisi gelmek istiyor. Mutlu mu? Mutlu. Onu ne mutlu edebilir? Mutlu olmaya nasıl alışabilir? Evet. Bölünmüş eksik parçaları var. Burada hani hayatında büyük kırılmalar yaşamış, <clears throat> kendinde eksik gördüğü şeylerden böyle vazgeçmek zorunda kalmış olabilir. Bu konuyla alakalı ya bir yapılanmaya gidecek ya da bunu böyle kabul edecek bu kişi. Ve edebileceğini de görüyorum ama bu enerjiyi ona dişil taraf taşıyor. Ya aile, ya siz, ya hayatında çektiği, beğendiği, bir şekilde öğrendiği dişil enerji, hepimizin dişil enerjileri var. Ona bölünmüş ve eksik enerji taşıyor. Ve bu kişinin içsel anlaşmasına zorluyor bu kişiyi. Kendini ikna etmesine zorluyor. Buradaki dönüşüm son bir kart istiyorum. Nereye vardıracak? Evet, yüksek benliğini tamamlayacak açıkçası. Kalbi onarılacak, kendini anlayacak ve sevecek.
Bu konuda sizin de sevgi enerjisinde olup bu konuya güveniyor olmanız önemli. İlahiye, kaynağa, sevgiye gerçekten de güveniyor, inanıyor ve bolluğa izin veriyor olmanız kıymetli olacak onun yolculuğu için. Son bir kart bırakamadı <laughs> dersiniz. Sonra neden yükleyemiyor diyor. Çünkü açılım uzadıkça uzuyor. Sonrasında da aktarmak bazen sıkıntı olabiliyor. Ama size ne söylemek isterdi? Bunu evet, çok içimden geldi. Çünkü burada iyileşmeyi deneyimleyebilecek bir potansiyel geliyor. Bu fikirde, bu bilinçte, bu kararlılıkta ve yapabileceğini de görüyoruz. O yüzden de ki size ne söylerdi, ne söylemek isterdi? Para Kralı. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu ama burç önemli değil. Toprak elementi önemli. Burada sizin için gerçekten de güçlü, sağlam, aile babası, yeri geldiğinde iyi bir varlıklı bir çalışan, patron, yatırımcı ve para kralının bir yandan da aslında özelliği her istediğini yapabilecek zenginliğe, varlığa, bu maddi manevi olabilir, konfora, köklere, sağlamlığa, eminliğe sahip oluyor oluşu. Bu kişinin hayatında böyle bir güvenceye ihtiyacı var ve dönüştürecek, yani ondan sizin hayatınızda özellikle sahiplenici, destekleyici ve başarılı bir karakter çıkabileceğini söylüyor size. Senin için sahiplenici olacağım. Senin için başarılı, değer veren, aslında zengin de biri olacağım. Senin yanında seni taşıyabilecek kadar güçlü biri olacağım. Böyleydi. <laughs> Diğer desteğiyle devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Pekala, geldik ikinci destemize. Fuşya renkli ikinci desteği seçtiysen aklındaki kişiye niyet al. Onun ismini söyleyebilirsin eğer uygun ortamın varsa. Niyet et. Bir anı canlandır. Ben de zamansız bir zamana, kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okuyup sizlere doğru yönlendirmeye bana izin verilen ölçüde ve müddetçe niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Hadi başlayalım. Bu kişinin durumu ve dönüşümü, kutsallık, anahtar sizinle alakalı ve gelecekte hazırlandığı durum. İki deste de benzer enerjilerde geliyor. Ancak burada bu kişinin inanç durumu ve şimdiye kadar daha böyle aradığı şans, huzur, anlam, arayış onu buluyor ve sizinle buluyor bunu. Bu kişi sizinle anlam bulacak olabilir veya belki aranızda böyle bir Ruhsal bir bağlantı olduğunu biliyorsunuz, hissediyorsunuz ve bu bağı koruduğunuz da çıkıyor anahtar kartıyla. Birbirinizde birer parçanız var, birer imzanız var. Bunu siz biliyorsunuz. Bildiğinizi <laughs> söylüyor kartlar. İşte burada bu kişinin anlamı, idraki, yükselmesi, enerjisi değişiyor. Ve size aslında hazırlanıyor olabilir. Yani bir şekilde bir yükselmesi var, bir bollaşması var. Burada neyle alakalı olduğunu düşününce anlamla alakalı çıkıyor. Yani önünüzde engeller varsa bu kapıları açacak. Doğru çözümleri bulacak. Çünkü o enerji olarak bir kere, bilinç olarak bu dünyadaki şans, kaynak, evrenle, sistemle alakalı bağlantısında bir iyileşme yaşıyor şu sıralar. Duaları karşılık buluyor da olabilir aslında. Gerçekten de ilk desteğiyle bağlantılı geliyor. Demek ki kolektifte aslında yine çok da ayrılmıyoruz ama tabii hikayeye biraz daha bakalım. İlk üç karttan söylemeyeyim. Tövbe bismillah. Ayrıldınız mı? Çok kötü bir ayrılık mı? Veya hani yalanlar söylenmiş olabilir. Kaldıramayacağınız bir acı yaşanmış görünüyor burada. Bu kişinin kibriyle alakalı, egosuyla alakalı yanlış bir burnu havadalığıyla alakalı olabilir. Evet, ayrılık var burada. Aslan Kova burçları, onu sayayım. Ve bu kişi sizi çok etkilemiş, hala daha etkileyebilecek güçte. Siz de yalnız ona aynı etkidesiniz. Sadece burada bir yutkunamama halim var. Hani kalp acısı gibi acı yok gerçekten. Elim kolum bağlanmış. Ne olmuş oralarda? Evet. Evet, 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 evet. Şimdi şu var. Dişi taraf diyor ki ben senin ipliğini piyasaya sürdüm. Öyle bir şey vardı. Ben seni çözdüm. Ben senin ciğerini okudum. Bu kişiye dair ilginiz ve sevginiz sizi gerçekten çaresiz bırakıyor. Yani ortada aslında o kadar zor bir durum yok ancak bu kişi söz konusu olduğunda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani sizinle alakalı hala daha fikri, niyeti ve ideali var. Bunu bilmeniz gerek. Yani size hala değer veriyor örneğin. Her ne koşulluyla bırakılmış olursanız olun. Burada sizin yaptıklarınıza, algınıza, duruşunuza eğer soğuk davranıyorsanız, eğer bir şeyleri çözmeye ve yardımcı olmaya çalışıyorsanız, nüktedansanız, Böyle bir soğuk bir şaka vari bir şekilde ona takılıyorsanız bu kişi sizi zannettiğinizden daha iyi anlıyor aslında ve bundan çok büyük keyif alıyor, sizden çok etkileniyor. Bu enerjiler de geldi. Ancak şunu da söyleyeyim, aklı biraz başka yerde. Yani size evet diyor ancak sizinle yakınlaşacak bir ortamınız, durumunuz yok gibi bu enerji geldi. Bir duygularını, enerjileri anlıyor. Ruh kapısında kutsallık. Bu kişiyle aranızda ruhsal bağlantı var. Yani ama şeyde yok gerçekten. Somutta yok yani fiziksel dünyada. Özellikle sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Yani ya engellendiniz gerçekten ya da bu kişiyle yollarınız ayrıldı ve siz ona nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ancak bu olacak. Çünkü ruhsal bağlantı var. Ve o kadar güzel ki sayılar. Şunu birazcık yakınlaştıralım. İşte 32, 23, 33 ruh eşi bağlantısıdır. Çekimleniyorsunuz, birbirinizi hissediyorsunuz. Bu enerjilerdesiniz ve yani hiçbir şey yapamazsanız bile ruhsal bağlantıda bir sevgi alışverişiniz olacak. Anahtarı hatırlıyorsunuzdur. 43, 33. Çok güzel gelmiş sayılar. 21 efendim, 24. Yani ilerleyen, büyüyen, tamamlanan, hani bazen böyle tıkandığınızı ve ilerleyemedi, büyümedi, olmadı zannettiğiniz şeylerde de aslında güzellikler, iyilikler bulacaksınız. O da bir başka bir kaderin cilvesi olacak diyor kartlarımız. Ve bu kişi bu enerjiyi çağırıyor ve diliyor. Bu kişinin de hani gönlünden geçen oluşturacağı zenginlik, kutsallık ve anahtar oluşu olabilir. Üçüncü çakra, topluluk, içime doğan bir karşılaşma yaşayacağınız burada ve bu kişiyi çok neşeli göreceksiniz. Size mutluluk anında yaklaşacak olabilir. Kendi mutluluğunu, sizinle mutlu olabileceğini göstermek isteyecek olabilir. Daha iyi anlayalım. Yol ayrımı. Derleyip toplamak. Derinlerdeki bilgi. Yeniden doğmak. Şimdi birazcık uzaklaştırabiliriz. Burada bana geçen enerji kavgalı olduğunuz ve bu kavgalı, acılı ayrılık artık iki tarafta da yerini, dengini buldu. Herkes anlayacağını anladı, birbirini affetti ve içinizde yani uzaklaştığınızı düşünürken birbirinizi diliyorsunuz, hissediyorsunuz. Bir çekim var. Bu tekrar başlayacağı da benziyor. Böyle bir potansiyel var daha doğrusu. Ve bu kişinin de size doğru aslında uyumlandığını, sizin yolculuğunuza da biraz da yeniden gelebilmek için çekildiğini burada görmek mümkün. Ne bekleyebiliriz? Yine bir eğlence. Siz bir kutlama ortamında bence kayma.
Karşılaşacak olabilirsiniz ve birbirinizin yokluğunu çok derinden hissedecek olabilirsiniz. Yani hani çok mutlusunuz belki, yan yana karşılaşıyorsunuz ve hani o eksik parçayı, o anahtarı ve kilidi derinden hissedecek olabilirsiniz. Bu kişiden hani bu yokluk bilinciyle alakalı ne bekleyebiliriz sormak istiyorum ve o eğlence durumuyla ilgili de bir mesaj almak istiyoruz. Yokluk bilincini nasıl... Gerçi zenginlik kartı da çıktı. Bu kişiye yani dört mevsimi yaşatabilecek bir enerjiniz var üstünde. Her kimin için dinliyorsanız sizinle anlamlandırıyor her şeyi. Yardım edecek ve iyi biri, sever, hayırsever biri. Kendine vermediğini görüyorum. Yani çok belki her şeyi var ama mutlu değil ve olmayanlara vermek istiyor. Dengelenmek istiyor açıkçası. Sizi zamanında anlayamadığıyla alakalı burada bir pişmanlığı var. Bana geçen hissiyatı. Eskiden daha böyle ketum, cimri, hani ya da iyiliğe inanmayan biri olabilir. Ancak bu değişmiş onun için. Daha iyimser olmak istiyor. Yine de kendine kızgın da bir duruşu var. Yani yapamadığı, yumuşayamadığı, daha böyle mutlu olamadığı, tamam olamadığı şeylerden yana bir şikayet geçti bana. İşte inceden bir sızı. Peki eğlence, karşılaşma, o kutlama durumunuzla alakalı bir mesaj alalım. Evet, bu kısa bir dönem ve birden olacak ve mantıksızca olacak. Hani bir planlanmış bir şeye benzemiyor. Birden denk düşecek, karşılaşacak, birden bir planın içine dahil olacak olabilirsiniz. İstemediğiniz halde örneğin. Başka birinin hani aklına uyup bir teklifi geri çeviremeyip böyle birden kendinizi bir kutlamanın içinde bulacak olabilirsiniz. Ve burada gerileceksiniz açıkçası bana geçen hissiyat. Yani hani o da sizin yanınızda aslında eli kolu bağlı hissediyor. Burada bağlanan bir adam vardır. Değnekleri görüyorsunuzdur. Bu sefer siz hani böyle ona hesap sormaya hazır bir enerjide ister istemez geliyorsunuz. Çünkü eğlencenizi muhtemeldir ki engelleyecek olma ihtimali burada mevcut. Onu gördüğünüz için. Ancak bu kişi biraz böyle sizi uzaktan izleyecek, anlamaya çalışacak, gözleri üstünde olacak ve uzaktan bakacağı da benziyor. Pekala size ne söylemek isterdi? Bunu da soralım ve artık noktalayalım. Azize kartı geldi. Hiçbir kartımı ters yorumlamayacağım. Azize kartı bu sıralar çok çıkıyor kolektifte. <clears throat> Yani Burada bir ruhsal bağlantı var. Kutsallık, anahtar, azize, size gerçekten masumiyetinize, iyiliğinize, kıymetinize, eşsizliğinize karşı ciddi bir hayranlığı ve hassasiyeti var. Onun için böyle alelade biri değilsiniz. Azize gibi birisiniz. Önemli birisiniz. Kutsal birisisiniz onun için. Nasıl anlatabilirim başka? Güvenebileceği, doğru bilgilere sahip, mucizeli birisiniz. Ve çok güzel bir durum bu var burada. Yani hem maddi, hem fiziksel, hem manevi olarak güzelliğiniz, derinliğiniz, şefkatiniz onu çok sarsıyor. Ve bu etkiyi hep hissediyor üstünde. Değişmez de bir durum. Burada bana geçen enerji, yani şöyle bir durum var. Onun hayatında hala daha böyle kutsal, özel bir yerdesiniz. Sizi öyle bir yerde taşıyor. Kendine dair anlamlandırdığı bir şeyde. Hani siz onun kutsalısınız gibi de bir durum var gerçekten. Sizden çok şey öğrenmiş açıkçası. Sevgiyle, affetmeyle alakalı olabilir. Dişil enerjiyle alakalı, bolluk enerjisiyle alakalı çok şey öğrendiğini söylüyor. Böyleydi. Gitmesi gerekenlere gitsin. Burada sizi sevdiğini söyleyemeyen, diline dökemeyen ancak size böyle yoğun yoğun ruhsal enerji yollayan biri var gördüğümüz. Gitmesi gerekenlere gitsin dediğim gibi. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Ayna Tarot'tan bu kadar. Hoşça kalın.